Evde kendi başınıza uygulayabileceğiniz basit ama etkili bir sanat terapisi. Bunu kendinizi daha iyi anlamak ve üzerinizdeki stresin kaynağını keşfetmek için bir araç olarak düşünebilirsiniz. İlk olarak sizi strese sokan her şeyi bir yapılacaklar listesi gibi yazın. Tüm o kaygı verici düşünceleri, zihninizde dönen işleri, beklentileri kağıda dökün. Ardından listenize bakın ve gerçekten anlamlı gelen kelimeleri daire içine alın. Size bir şey ifade eden, içinizde bir şeyleri kıpırdatan kelimeleri seçin. Sonra bu kelimelerin etrafında bir nehrin aktığını hayal edin. Bu nehir sadece anlamlı kelimelerin etrafında dönüyor, diğer tüm kelimeler ise nehrin sularına gömülüyor. Nehirden sular aktıkça diğer kelimelerin üzerine katmanlar ekleniyor ve nehir dolup taşarak büyüyor. Bir noktada sanki bu nehrin artık kendi doğal akışına kavuştuğunu hissedeceksiniz. Ve o zaman nehirde hayat bulan, anlam taşıyan birkaç canlı da ekleyebilirsiniz. Şimdi bu nehir sadece kelimeleri değil, yaşamı da destekleyen bir sembol haline gelmiş oldu. Bu sürecin sonunda size anlamlı gelen şeylerin zihninizde daha net bir şekilde belirdiğini fark edeceksiniz. Belki siz de stresin altında yatan gerçek önceliklerinizin ve neyin sizin için önemli olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz.